Size layık değil ama Selo. Yani 2 Mayıs verdim buna. <laughs>
Merhaba.
Merhaba. Ay.
Çok bekletmedim değil mi?
Ben seni sonsuza kadar beklerim Selo. <laughs> Otursana. Ya ne kadar güzel gülüyorsun ya. <laughs> Yani bu gülüşü insan sonsuza dek karşısında görmek istiyor. Şey diyorum, acaba hemen şu anda bu restoranda yani burada mı şey etsek?
Ne edelim Levent? Yani ben anlamadım.
Ya şey canım anlasana işte. Yani hani ben bu gülüşü hep yanımda görmek istiyorum dedim ya. Onun için bizim bir şey olmamız gerekiyor ya. Acaba diyorum onun için bizim ne olmamız gerekiyor da oluyor. Hani düşünsene.
Levent bizim ne olmamız gerekiyor? Levent ne saçmalıyorsun? Ben hiçbir şey anlamadım.
Anlasana be kadın. Anla. Anla artık ne olursun anla ya. Ben günlerdir, haftalardır bunu söylemeye çalışıyorum. Takatim kalma artık Selo. Yani bana bu konuda bir yardımcı ol lütfen.
Levent kendine gel istersen, herkes bize bakıyor.
Hayır efendim. Kendime gelmeyeceğim, sana geleceğim. Ne bakıyorsun lan? Dön önüne. Önüne diz çökeceğim. Söyleyeceklerimi söyleyeceğim. Konsantre olacağım. Dünyayla bağlantımı kopartacağım.
Leventciğim canım herkes bize bakıyor. Kendine gel.
Şşt! Benim sakın konsantrasyonumu bozma. Sakın benim konsantrasyonumu bozma. Şimdi söyleyeceklerime odaklanacağım. Dünyayla bağlantımı kopartacağım. Derin derin nefes alıp vereceğim. Evet, şu an dünyayla irtibatım kesildi. Sadece amaca odaklıyım şu an.
Kaçın, kaçın! Mutfakta gaz kaçağı var. Hemen boşaltın burayı.
Gaz kaçan varmış. Levent kalk.
Hayır Selo, şu an gaza gelmiyorum. Çok netim söyleyeceklerimle ilgili.
Levent
Hadi hadi kaçın, patlayacak burası hadi.
Evet doğru söylüyorsun. Söyleyeceklerimi söylemezsen patlarım.
Levent gaz kaçağı varmış, kalk öleceğiz şimdi.
Ya öleceksek ölelim be kadın. Boş ver, benim söyleyeceklerimi dinle.
Tamam sen burada kal, ben gidiyorum.
Aferin. Otur orada ve beni dinle. Bunu sana çok önceden beri söylemek istiyordum.
Kardeşim açsana, öleceksin ya.
Benimle evlenir misin Selo? Sus, hiçbir şey söyleme. Ben takacağım, ben takacağım. Yüzük mü küçük geldi ya? Senin parmaklar mı kalınlaştı Selo?
Ne yapıyorsun sen ya?
Selo? Ne yaptınız lan Selo'ya? Hayır! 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 Selo! Nereye gittin? Selo!
Arkadaş ya.